Başka bir isim altında Türkiye'de bir ayrımcılığa imza atmış oluruz. Yabancıların, sizin de vurguladığınız bu dış güçlerin istediği de bu değil mi zaten? O isim altında, bu isim altında. Amaç sağı solu bir arada bu ülkenin bütünlüğü yönünde götürmek değil midir zaten?
Gayet tabii, gayet tabii.
Evet.
O yüzden bunun altını çizmek istedim. Bunun Cumhuriyet mitinglerinin düzenleyicilerinden biri olarak bizim dilimizden de ifade edilmesi ve duyulmasında yarar olduğu inancındayım.
Evet.
Çünkü bugün emperyalizmin zayıf halka olarak gördüğü nokta budur. Ve bu noktadan bizi parçalayıp bölmek e, istemektedir. Ama zannediyorum iyi bir ders verilmiştir Cumhuriyet mitingleriyle.
Evet.
E, bu dersi hepimizin e, çok iyi görmemiz ve çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle de aday olan arkadaşlarımızın eğer parlamentoya gelebilme şansları olursa, bu da çok önemlidir çünkü e, ideolojilerini, yani devrimci ve cumhuriyetçi ideolojiyi savunan bir çizgide parlamentoda yer almak gerekir. Siyasi partiler yanlışlar yapabilirler ama siyasi partilerin ideolojileri sağlam olursa ve o ideolojiye e, sahip insanlar, düzgün insanlar, doğru insanlar, kararlı insanlar parlamentoya taşınabilmiş olursa herhalde bütün cumhuriyetçilerin yüzü çok gülmüş olacaktır.
Eğer öyle olmazsa zaten e, milyonlar ayakta yine gösterilere başlar mı diyorsunuz?
Evet, başlayacağına eminim, başlayacağına eminim.
Evet.
Yani öyle bir e, güç ki bu halkın gücü, halkın gücü bize yol göstermiştir, tekrar yol gösterir.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Yeniden ayağa kalkar.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Saruhan.
Teşekkür ederim.
İyi geceler. Sağ olun.
Sağ olun. İyi geceler.
Sevgili seyirciler, bizimle ilgili arkadaşlarımız soruyu sordular. Şu an itibariyle evet politikaya gir diyenlerin oranı yüzde seksen dokuz, hayır girme gazeteci olarak kal diyenler yüzde on bir. Böylece bir aslında ön seçim yapmış oluyoruz değil mi?
Evet.
Ön seçim.
Aday partilere karşı diyorsun.
Evet. Evet, ön seçim oluyor ama halka açık, ilk kez yapılan bir şey bu. Bu kadar kamuoyu açında.
Türkiye milletvekili adayı olarak seçim bölgesi belirtmedikleri
Evet. Ee, evet. Buyurun Sayın Eroğlu.
Evet ben evet.
Türkiye'nin genel durumunu söylüyorduk. Aslında girdik konulara.
Evet ben Türkiye'nin geleceğini karamsar olarak görmüyorum diğer arkadaşlarımız gibi.
Kısaca alalım sizden. Yok, geleceğini az sonra konuşacağız. Mevcut durumunu soruyoruz.
Yani yani mevcut durumunu ve
Evet.
Geleceğinden bahsetmedik
Evet.
geleceğini, yok şu anda geldiğimiz durum zaten geleceğin göstergesi olarak gördüğüm için söylüyorum.
yalnız. Şu andaki durumdan bahsettik.
İyi mi
Evet.
Evet, şu anda geldiğimiz durum çok iyi.
diyorsunuz şu andaki durum?
Çünkü Tandoğan'dan başlayıp Çağlayan'da Çağlayan, İzmir'de de tsunami gibi Ege'yi sallayan bu Cumhuriyet Hareketi artık uyuyan devi uyandırmıştır ve Türk milletinin olaya hakim kıldığını göstermiştir.
Ben onu sormuyorum. Miting meydanlarındaki kalabalığı sormuyorum.
Evet, şimdi ona yok ona yok.
Mev- mevcut ek
Mitingler de biraz C H P'nin işine
Hayır.
mevcut.
yaramıştır zaten.
Hayır efendim, ben şimdi ona geleceğim.
Biraz da belli bir partinin mitingi gibi oldu.
Ona geleceğim. Şimdi e, Cumhuriyet, evet, e, Cumhuriyeti savunan bu insanlar Türk milletinin çoğunluğunu teşkil ettiğini ortaya koymuştur.
Şimdi tartışma bölümünde onları söylersiniz, cevap verin.
Yani milyonlarca dünyada daha eşi benzeri görülmemiş böyle bir halk hareketi ilk defa Türkiye'de
Evet, dünyanın görmediği bir hareketti bu.
Son, evet, hareket.
Dünya görmemişti.
Şimdi burada esas olan şudur. E, bu e, toplumsal hareket gerek içte ve gerek dışta çok önemli etkileri olmuştur ve şu, bugüne kadar da bunları yaşıyoruz. Her şeyden önemlisi Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğünde devam eden Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında ve Türkiye'de biçilmek istenen ılımlı İslam modeli daha geçen haftalardan itibaren bu emperyalist güçler tarafından yeniden gözden geçirilmeyi beş, evet.
Evet, Şenol Hanım da aynı şeyi söyledi, doğru.
Ve bu e, içeride de her şeyden önemlisi Türk milleti Çankaya'yı hiçbir zaman e, Cumhuriyet'in temel değerlerine karşı bir güçlere teslim etmeyeceğini ortaya koymuştur. Ve Başbakanın da çok arzulu, istekli olduğu ve aday olması kesin gözüyle bakıldığı bir süreçte aday yapılamayarak
Şimdi Sayın Eroğlu, bakın unutmayın lütfen not alın. Biz de not alıyoruz.
evet.
Reklamlardan sonra ve Sayın Çalmuk konuştuktan sonra bu konuyu da tartışacağız.
Evet.
Çankaya Köşkü'ne Cumhuriyet'e bağlı birisi çıkması gerekir. Halk bunu istedi diyorsunuz.
Evet.
Şimdi yirmi üç Temmuz'dan sonra oluşacak yeni parlamentoda parlamentonun ilk işi meclis başkanını seçmek.
Evet.
İkinci işi ise ki aslında o ilk işi sayılır. Öteki kendi içindeki bir konu. Cumhurbaşkanını seçmek.
Evet.
Bir taraftan referandum yasaları, tasarılar gidip geliyor, veto ediliyor ama şu andaki mevcut anayasaya göre yeni meclis ilk defa Cumhurbaşkanı seçecek.
Evet. Evet. Ben tabloyu da şöyle görüyorum.
Bu arada affedersiniz.
Evet.
Şimdi milyonlar ne dedi? Bir A K P'li e, Sayın Gül, Sayın Erdoğan veya onların zihniyetindeki birisi Çankaya'ya çıkmasın dedi meydanlar. Şimdi bakalım yeni parlamentoda bir uzlaşma gerekecek üç yüz altmış yedi oy almak için.
Çıkmamalıdır dedi. Evet.
Bakalım yeni oluşacak parlamentoda sizler milletvekili olup gireceksiniz ya da arkadaşlarınız girecek. Şimdi o yeni parlamentoda bir A K P'li veya A K P zihniyetindeki bir Cumhurbaşkanı adayı üzerinde mi uzlaşılacak? O zaman bu milyonlar ne diyecek?
Ben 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 şu, şöyle bir şöyle bir açıklık yapmak istiyorum.
Eğer böyle bir uzlaşma olmaz ise yeni bir seçim mi geliyor? Bunu az sonra konuşacağız. Soruyu sordum.
Evet, öyle mi? Peki.
Sayın Çalmuk buyurun.
Evet.
Evet.
Genel durumumuz e, kısaca sizden de rica ediyorum.
İnşallah telefon konuşmacıları kadar da bize zaman tanırsınız, memnun olurum.
Bu sorunun cevabını az sonra alacağız.
iki bin iki seçimlerinde üç Kasım'da da genel karakteri vardı seçimlerin. Aynı karakterlerin önümüzdeki yirmi üç Temmuz seçimlerinde de ortaya çıkacağını, yirmi iki Temmuz seçimlerinde ortaya çıkacağını görüyoruz. Ama şimdi mevcut durumu irdelememiz gerekiyorsa biz onu zaten bir yazımızda şöyle belirttik. Türkiye'de bugün bir idrak yolları iltihabı var. Bu idrak yolları iltihabının ana kaynağı A K P hükümeti.
Bu soru size mi ait?
Bize ait efendim. Zaten tercüman da bundan sonra yazılarıma son verdiler, bu yazıdan sonra.
Yani he,
Bu idrak yolları iltihabının gerekçelerini. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi Tandoğan'dan başlayan İzmir'de Çağlayan Meydanı'nda mitingleri sahipleniyor. Peki postmodern bir hukuk darbesiyle Tayyip Erdoğan'ın iş başına gelmesini sağlayan Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Deniz Baykal değil mi?
Ondan sonra sorarsınız. Mevcut durumu konuşuyoruz. Bu tartışma bölümünde birbirinize soracaksınız.
Mevcut durumu konuş. Evet. Hayır, hayır, mevcut durumu konuşuyoruz. Mevcut durumu konuşmak için söylüyorum.
Ha, peki. Tamam, peki.
Bugün Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili meclisi tıkayan, bu tıkama öngörüsüyle tekrar mazlum ve mağduru oynayarak Türk seçmeninden, kamuoyundan tekrar üç Kasım seçimlerinin bir rövanşını almaya çalışan bir mevcut iktidar var. Şimdi Cumhuriyet mitinglerini de söyledi. A K P zihniyetinden biri Çankaya Köşkü'ne çıkamaz. A K P zihniyetini tarif ederken ne diyorlar? Eşi türbanlı, başörtülü filan. Çankaya Köşkü'ne çıkacak ilk eşi örtülü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül müydü? Soruyoruz. Hayır.
Ama bu tartışılmıyor.
Hayır hayır bak bunu, bunu, bunu konuşalım.
Tamam da.
Cumhuriyet tarihinde Çankaya Köşkü'nde eşi türbanlı Cumhurbaşkanı vardı.
Yani eşi türbanlı, hayır efendim, hiç kimse Türkiye'de hayır, hayır, eşi türbanlı çıkamaz, hiçbir zaman bu önüne çıkmamıştır. Sadece Cumhur, Cumhuriyetin değerlerine saygı duyacak insanların orada bulunması gerektiği her zaman vurgulanır.
Siz Demokrat Parti olarak veya aday aday olarak çıksın mı istiyorsunuz?
Amenna. Biz genel kanı itibariyle köşe yazarları hep bunu anlıyoruz.
Yani bu şekil itibariyle değil.
Efendim Mustafa Kemal Atatürk eşi türbanlı, başörtülü olarak ilk Çankaya Köşkü'ndeki Cumhurbaşkanı'dır.
Ama Türk toplumu
Bunu efendim ben
Kıyafet devletinden
Ondan sonra
mitinglerde efendim.
şimdi
tartışalım.
öncedir ama.
ben bunu bunu tartışalım, bunu konuşalım.
Söylesin, onu tartışacağız.
Şimdi akla karayı ortaya koymamız lazım.
O zamanın şartları onu gerektiriyordu yalnız.
Şimdi tam bir şimdi tam bir akıl tutulması içinde bir tahterevalinin bir ucuna A K P, bir ucuna Cumhuriyet Halk Partisi
Hayır, öyle bir şey ön koşul söz konusu değildir.
O zaman bir anda Latife Hanım'ın başını açamazsınız yalnız.
oturmuş. Biri sağa kaldırıyor, biri sola kaldırıyor. Türkiye iki kutba ayırıyorlar. Laik, anti laik. Buradan insanlar akıl tutulması içinde yirmi iki Temmuz'da seçime gidecek. Biri A K P'nin Çankaya yürüyüşünü engelledim diye Cumhuriyet mitingleri C H P'ye mal oldu diye ortaya çıkacak. Öbürü mazlum ve mağdur oynayacak. Türkiye iki tane seçeneğin dışında yeni bir seçeneğe kavuşmuştur. Bu seçeneğin adı Demokrat Parti'dir. Demokrat Parti nasıl iş başına gelmişse, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmış da yine burada aklın yolu olarak Türk seçmeni karşısındadır.
Peki. Peki. Şimdi siz de şunu not alın.
Umarız bin dokuz yüz ellilerdeki gibi tartışılmaz.
Şunu, şu, şunu not alın.
Yani.
Reklamlardan sonra şu sorunun yanıtını sizden rica ediyorum Sayın Çalmuk. Ee, siz Demokrat Parti'ye örnek verdiniz. Demokrat Partili Cumhurbaşkanı kimdi?
Cevabı?
Celal Bayar'ın eşi başörtülü müydü? Ya başörtüsü değil pardon, türbanlı mıydı?
Hayır. Hayır.
Peki. Ee, az sonra devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra buradayız.